Merhabalar. Bugün size aynı takımla aynı takımı farklı offsetlerde nasıl çalıştırırız onu göstereceğim. Şimdi iki tane aynı parça var aslında. C N C tezgahın tablasına birini G elli dörtte, birini G elli beşte sıfırladık. Birini yatay, birini de dikey olarak şekilde sıfırladık. Şurada aynı delikleri deleceğiz. Aynı takımı kullanıp farklı offset çıkmasını sağlayacağız. Bunu yapalım. Şimdi Toolkit'e gidelim öncelikle. Şuradan bir matkap e, atalım şuraya magazine. Çap on sekiz bir matkap olsun. Magazinde yeri de T on beşte olsun. Burada tool offset'i açmıyorum. Takım on beş ise tool offset'i de otomatik on beş olacak. Şimdi buraya aynı takımı şurada görünümlerden gelişmiş görünümü açarak ya da klavyeden F dokuza basarak aynı takımı tekrar aynı yere atıyorum. İstasyon yine on beşte. Çap yine on sekiz ama takım offseti olarak mesela yirmi üçü kullansın istiyorum. Ya da elli dördü kullansın istiyorum. Şimdi G elli dört offsetine gelip bir iş yapalım. Şöyle deliği seçelim. Make bir bir. Şuradaki deliği şu derinliğe kadar delmesi yeterli. Takımımız, magazinde oluşturduğumuz ilk takım T on beş, offset'i de on beş olan takım. Aynı takımı kaydet kopyala diyorum. Make ikiye atıyorum. Şöyle T on beş ama offset'i elli dört olanı seçiyorum. Bunun derinliği de şuraya kadar gelmesi yeter. Şunu G elli dördün içine atalım. Bu da G elli beşte kalsın. Şöyle bir G kod alalım. Bakalım.
Evet. Birinci takımımız T on beş M altı G kırk üç H on beş. İkinci takımımız yine T on beş M altı ama G kırk üç H elli dört okuyacak şekilde ayarlamış olduk. Bunu nereden yaptık? Toolkit'te görünümü gelişmiş görünüm yaparak aynı istasyona birden fazla takım attık ve gelip hızlı erişimden Tool Offset Number açarak burada istediğimiz offset'i kullanabildik arkadaşlar. Takım numaramız on beş ama istediğimiz offset'i buradan bu tiki aktif ederek değiştirebiliriz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.